Buyurun.
Her şeyden önce merhaba tekrar. Gelin programına brotherlar olarak katılmak istiyoruz. Enerjiyiz.
Ne olarak katılmak istiyorsunuz?
Sahte damatlar olarak katılmak istiyoruz. Abim de sahte, ben de sahteyim yani.
İcabında hepimiz sahte de olabiliriz. İşin ucunda para varsa tabii.
Ben sahte prens diye bir program duydum.
Ben de duydum.
Her türlü sahtelik var bizde yani. Biz sahte damat da oluruz. Sahte yani sahteyiz zaten değil mi abi?
Yani biz neredeyse bazen görünmeyebiliriz.
Damatlar.
Evet. Biz şimdi sahte gelin adayına doğru biz sahte damat olarak gitmiyor muyuz ya?
Evet abi, durum aynen bu. Biz sahte damat olabiliriz çünkü sahte gelin diye bir programın varlığını duyduk kanal içinde.
Ama eğer şöyle bir olay oldu. Mesela açıklıyorum.
Pardon abi.
Mesela kadında, hanımefendide bir problem oldu, anında kardeşimle yazılırız kafana.
Ben tehlikeli bir adamım.
Sakat ya.
Allah'ına kadar tehlikeliyim yani.
Kardeşim rahat ol. Sakin ol.
Gerildim ben abi.
Yine sinirlendin.
Gerildim ben ya.
Boş ver.
Gerildim ya.
Boş ver, değmez.
Orada bir sahtelik olursa eğer o gelinde.
Değmez. Bizim gibi saf, temiz, tendürüst.
Biz var ya prens gibi çocuklarız. Hadi ben neyse, ben çok temiz olmadım. Hep annemden dayak yedim. Abim de benim yüzümden dayak yedi. Öyle değil mi abi? Ama temiz insanlar olmamayı da oynayabiliriz. Oynayalım mı abi? Kötü çocuk olalım mı?
Yani işin ucunda açık konuşalım abicim. Eğer bir şey varsa, yani güzel bir durum varsa her türlü kılıfa gireriz.
Canlı. Su gibiyiz biz, su.
Live.
Her kaba gireriz.
Live.
Su. Drink.
Live.
Drink.
Live. Live.
<laughs> Abim böyle takıldı mı takılıyor.
Live.
Yalnız biz programın formatına çok uygunuz. Girelim, şenlendirelim.
Biz eğer programın formatına uygun değilsek yakarım lan kendimi.
Hayır hayır abi. Abimde bir oyun var.
Yakarım lan kendimi. Bırak lan beni.
Bul karayı al parayı. Abim bunu içeride oynarsa bütün Türkiye yerinden oynar abi.
Al abi bizi, ajitasyon olmasın ama.
Kestik. Damatlar.
Niye ki?
Böyle iyi.
Sana anne diyebilir miyim? Ben damat olayım, sen gelin ol işte ya. Oynayalım şunu artık ya. Ben çok sıkıldım bak. Ha, uymuyorsa sana eğer ben gelin olayım, sen damat ol. Ne dersin dayı? Ha? Ha? Bir şey söyle ya. Yorma beni dayı ya. Yorma yani. Benden iyi damat olur aslında. Kas olarak uygun ama geline de saçım uzun, o da uyar. Saçım uzun yani. Gelin olabilirim ben. Ayıkıyor musun dayı? Ha? Ne?
Geldim lan! Geldim lan!
Karar ver artık. Gelin misin, damat mı? Ama bize bir kayınvalide lazım. Yanlış mıyım? Ne olacaksın ya? Oyunu kurallarına göre oynayalım dayı. Nesin sen ya? Gelinsin, tamam mı? Saçıma dokun o zaman. Ya da ben gelinim, saçıma dokun.
Damatlar.
Niye ki?
Böyle iyi. Damat dediğin eğlenir.
Biz bu hareketleri şimdi düğün günü de tekrarlayacak mıyız dayı?
Her zaman.
Ha? Prova mı yapıyoruz biz dayı?
Evet.
Peki dayı, o gün bu kadar mutlu olmazsak ne olacak?
O zaman mutlu olmazsak kendimizi mutluluğa adapte edeceğiz. Dangoz.
Rahat ol o zaman dayı.
Tamam.
Bu figür televizyondan seyirciye doğal olarak geçer mi acaba dayı?
Tamamıyla natürel.
Tamam, bir damat olarak eğlenelim dayı.
Eğlenelim lan.
Oh.
Yes. Hızlan. Hızlan lan. Hızlan.
Dayı.
Hızlan.
Dayı!
Hızlan. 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 Hızlan.
Yorma beni!
Hızlan lan.
Yorma beni!
Hızlan.
Yorma!
Hızlan lan. Hızlan. Hızlan lan. Hızlan. Hızlan.
Ah dayı, yorma beni!
Hızlan. Hızlan.
Doğal mı bu şimdi dayı ya?
Tamamıyla natürel.
Damatlar.